Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ile birlikte Brookhaven'da bir gizli yer göstereceğim. Hani doğduğumuz yer var ya, onun altı. Orayı nasıl gireceğimizi göstereceğim. Gerçekten inanmıyorsunuz. Hatta resim de çizeyim, buraya gir. Sonra ise buna tıklayın. Hani şu bina. Ve buradan geç. Buradan yürüyün. Ve geçiyoruz. Şimdi buradan da buraya geçebiliyoruz. Hani havuz var, onun altında da geçebiliyorsunuz. Bakın. Yani çok güzel olmuş vallahi. Ne olmuş? Durun. Aa. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın.